Evinizde evcil hayvan besliyor musunuz? Besliyorsanız ne besliyorsunuz? Eminiz hiçbiriniz birazdan videomuzda bahsedeceğimiz hayvanlara benzer hayvanlar beslemiyorsunuz. İşte karşınızda dünyanın en ilginç, en tehlikeli evcil hayvanları. bir. Bufalo. Evde de bufalo beslenir mi demeyin. Çünkü videomuza yeni başlıyoruz. Daha ne hayvanlar göreceksiniz. Şimdiden şaşırmaya hazır olun. Amerika'nın Texas eyaletinde yaşayan Bridges çifti evlerini bir tonluk bir bufalo ile paylaşıyor. Teksaslı çift evcil hayvan bakımında sınırları zorluyor, öyle değil mi? Wild Thing yani vahşi şey adını verdikleri ve bir ton üç yüz kilogram ağırlığındaki bufalo ailesiyle beraber yemek yiyor, televizyon izliyor, hatta banyo yapıyor. Evcil bufalo çiftin düğününde sadıç olarak da görev yapmış. Çift Wild Thing isimli bufalonun ailelerinin bir parçası olduğunu belirtirken onunla zaman geçirmekten büyük keyif aldıklarını vurgulamışlar. Çift, "İyi ki kapılarımız onun geçebileceği kadar geniş" sözleriyle bufalonun içinde bulunduğu durumu da özetliyor. altmış yaşındaki Ronnie ve kırk dört yaşındaki karısı Sharon bugüne kadar birçok defa bu bufalonun devasa büyüklüğü yüzünden hayati tehlike atlatmışlar. Ama bu onları durdurmamış ve hala mutlu mesut yaşamaya devam ediyorlar. iki. Timsah. Sırada timsah var. Eminiz kimse evinde bir timsah beslemek istemezdi, öyle değil mi? Ancak dünyada çılgın insanlar yok değil. Hazır olun, bu videoda sık sık bu çılgın insanlarla karşılaşacaksınız. Ama şimdi size İrvan adındaki Endonezyalı adamdan bahsedeceğiz. İrvan ve ailesi evlerinde yirmi yıl boyunca timsah beslemişler. Kojak adındaki timsah ona taş atıp zarar vermeye çalışan çocukların elinden İrvan tarafından kurtarılmış. İrvan ise daha sonra timsahı yaşadığı evine getirmiş ve ona küçük bir havuz yapmış. yirmi yıl boyunca ise Kojak kimseye zarar vermemiş. Hatta evin üç çocuğuyla çok iyi anlaşmış. Ancak Kojak gitgide büyüyünce aile onu yakınlardaki hayvan koruma merkezine götürmüş. İrvan ve ailesi ise fırsat buldukça Kojak'ı ziyaret ediyorlar. üç. Pangolin. Fotoğrafta elindeki zincirle pangolin dolaştıran küçük bir çocuk görüyorsunuz. Öncelikle pangolin hayvan türleri arasındaki en zararsız hayvandır. Çin ve Afrika ülkelerinde avlanan pangolin yirmi beş santimlik dile sahiptir ve genellikle böcekler ve termitlerle beslenmektedir. Pangolin tehlike anında kendisini koruma altına alan hayvan türleri arasında yer alıyor. Afrika'da bir ülkeden çekilmiş bu fotoğrafta da küçük bir çocuk korkmadan yanında bu hayvanı gezdiriyor. Peki siz evde pangolin besleme fikri hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce pangolin evcil bir hayvan olabilir mi?
dört. Ayı. Rotamızı Rusya, Panteleenko ailesine çeviriyoruz. Çünkü onlar evlerinde bir bozayı besliyorlar. Rusya'da Svetlana ve Yuri Panteleenko çifti henüz üç aylıkken bahçelerine aldıkları ayıyı evcilleştirmişler. Şu anda üç yüz kilogram ağırlığındaki dev ayı yirmi üç yaşında. Uzun yıllardır beraber yaşayan ayı ve ailenin arasındaki sıcak ilişki görenleri şaşkınlığa uğratıyor. Ayı ve aile birbirlerine o kadar alışmışlar ki birlikte koltukta T V izliyorlar, top oynuyorlar, yemek yiyorlar. Evin dışında bir de kendine ait evi olan ayı gün içerisinde balık, sebze ve yoğurtla besleniyor. Aileden aldığı eğitim sayesinde kimseye saldırmayan ayı her ne kadar karşıdan ürkütücü görünse de çok candan ve arkadaş canlısı. beş. Aslan. Şimdi ise ormanların kralı aslanın evcil hayvana dönüşme hikayesinden bahsedeceğiz. Ace ve Can adındaki iki arkadaş bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Avustralya'dan Londra'ya gelip bir hayvanat bahçesinden aslan yavrusu almışlar. Bu üçlü bir süre Chelsea'de bir dairede birlikte yaşamışlar ve Christian adındaki bu yavru bu süre zarfında büyük ün kazanmış. Ancak bir süre sonra hızlı bir şekilde büyümeye başlayan Christian'ın artık apartman dairesinde bakılamayacağı anlaşılınca Christian'ın Kenya'ya gitmesine karar verilmiş. Birbirlerini bir yıl boyunca hiç görmeyen bu üç yakın dost bir yılın ardından Ace ve Can'ın Kenya'ya gelmeleriyle tekrardan buluşmuşlar. Birçok kişi Christian'ın yakın dostlarını unutmuş olabileceğini düşünse de gerçek tam tersi olmuş. Christian yakın dostlarını karşısında görünce onların hemen boyunlarını atlamış ve onlarla özlem gidermiş. altı. Kutup ayısı. Mark, dünyada bir kutup ayısına dokunabilen, hatta onunla yüzebilen tek insan. Kanada'da yaşayan Mark ve eşi evlerinde kutup ayısı besliyorlar. A G adındaki kutup ayısı tam üç yüz altmış iki kilogram ağırlığında. A G adındaki kutup ayısı daha altı haftalıkken Mark ve eşi tarafından sahiplenilmiş. Ve o günden itibaren birbirlerine büyük aşkla bağlanmışlar. Birlikte vakit geçirmekten, oyunlar oynamaktan ve yüzmekten büyük keyif alan bu üçlü birbirlerinin en yakın dostları. A G aynı zamanda ünlü bir ayı. Çünkü o bin dokuz yüz doksan beş yapımı Alaska adlı bir filmde daha yavruyken oynamış. Ve birçok reklam filminde de rol almış. Peki siz evinizde bir kutup ayısı beslemek ister miydiniz? yedi. Kaplan. Eğer şu ana kadar bahsettiğimiz vahşi hayvanlar sizi şaşırtmadıysa sırada kaplan var. Brezilya'da bir sirkte kötü halde yaşayan iki kaplanı görüp onlara acıyan ve evine alan Ari artık evinde onların yavrularıyla birlikte yedi kaplan besliyor.
Adamın çocukları da kaplanları çok seviyor. Çünkü Ari çocuklarıyla kaplanları beraber büyütmüş. Bu yüzden de Ari'nin çocukları Nayara, Uyara ve Deusanira kaplanlarla birlikte havuza girmeye, bahçede oynamaya ve uyumaya bayılıyorlar. Hatta bebeklerinin bile kaplanla oynamasına izin veriyorlar. Çevreden çok sayıda eleştiri alsalar da aile kaplanlarla olan yakın ilişkilerinden çok memnunlar ve onlardan ayrılmayı asla düşünmüyorlar. Büyük cesaret, öyle değil mi? sekiz. Vahşi kedi ve karınca yiyen. Dünyaca ünlü ressam Salvador Dali ile videomuza devam ediyoruz. Salvador Dali'nin eksantrik bir karakteri olduğunu herkes bilir. Yaşadığı döneme göre sıra dışı bir hayat yaşayan Dali'nin ilginçliğine verilecek en iyi örnekse evinde beslediği hayvanlar. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda çekilen bu fotoğrafta ünlü ressam sokakta dev bir karınca yiyen eşliğinde dolaşıyor. Elbette bu manzara gören, duyan herkesi şaşırtıyor. Böylece Salvador Dali tarihe bu kez evinde karınca yiyen besleyen ilk kişi olarak geçiyor. Salvador Dali'nin diğer sıra dışı evcil hayvanı Ocelot türü kedidir. Vahşi ve korkutucu görünümlü bu kediyi Dali bir an olsun yanından ayırmıyor, gittiği tüm davetlere onu da yanında götürüyormuş. Öyle ki restorana yemek yemeye gittiğinde bile vahşi kedisini masaya bağlıyormuş. Korkup tepki gösterenlere ise korkmayın, o aslında boyanmış bir evcil kedi diyormuş. dokuz. Zürafa. Dünyanın en uzun hayvanı olan zürafa da evde beslenmez diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak McRae ailesi şaşırtıcı bir şekilde evlerinde zürafa besliyorlar. McRae ailesinin oğlu bir safari sırasında terk edilmiş ve susuz kalmış bir zürafa yavrusu bulmuş ve onu evine götürmüş. Aile onu aileden birisi gibi sevip her türlü bakımını aksatmadan yapmışlar. Fenne adındaki zürafa iki sene boyunca aileyle mutlu bir hayat yaşamış. Ancak Fenne bir gün otlanmaya çıktığında zehirli bir ot yemiş ve maalesef hayatını kaybetmiş. on. Kapibara. Kapibara memleketi Güney Amerika olup tüm kemiriciler arasında en büyük olanıdır. Amerika Arkansas'ta ise bir aile evinde ismini Chico koydukları kapibara beslemişler. Ailenin havuzunda yüzmeyi çok seven Chico, evde uykusu geldiğinde ise birinin yanına yatıp yatakta uyuyor. Ayrıca Chico koltuklarda sere serpe yayılmayı da çok seviyor. Çocukları sık sık okullarında da ziyaret eden Chico, yalnızca ailenin değil, bölgedeki herkesin göz bebeği. Doğası itibarıyla zararsız ve sakin olan kapibarayı siz evinizde beslemek ister miydiniz?
on bir. Yılan. iki yüz kırktan fazla sürüngen türüne ev sahipliği yapan Kamboçya'da birçok yılan türü de evlerde beslenmekte. Tıpkı yedi yaşındaki bu çocuğun henüz üç aylıkken yaklaşık bir buçuk metre boyundaki bu pitonla tanışıp arkadaş olmaları gibi. Şimdilerde beş metre uzunluğunda yüz kilogram ağırlığındaki pitonla küçük çocuk yedi yıldır birlikteler ve birbirlerinden hiç ayrılmıyorlar. Yılanlarla arkadaş olan bir diğer çocuksa Kajol. Kajol henüz on yaşında olmasına karşın kobralarla çok garip bir ilişkisi var. Defalarca ısırılmasına rağmen babasının altı kobrasıyla bütün gün oynuyor. Garip olansa Kajol insanlarla vakit geçirmeyi sevmediği için okulu bırakmış ve kendini kobralara adamış. İleride babası gibi yılan yakalayıcısı olmak isteyen küçük kız görenleri hayrete düşürüyor. on iki. Ren geyiği. Finlandiya ormanlarında yaklaşık iki yüz bin civarında ren geyiği yaşamaktadır. Bu ren geyiklerinden bir tanesi ise doğar doğmaz annesi tarafından reddedilmiş. Bir genç tarafından bulunan bu yavru ren geyiği daha sonra eve getirilmiş ve aileyle yaşamaya başlamış. Finlandiya'nın ilk ve tek evcilleşen ve arkadaş canlısı olan bu ren geyiği, diğer rengeyiklerin aksine gününü evde televizyon ve pencereden karın yağmasını izleyerek geçiriyor. Peki evin içerisinde ren geyiği besleme fikrini nasıl buldunuz? on üç. Fil. Bu küçük sevimli fil ise birkaç günlükken şiddetli akan bir nehirden boğulmaktan kurtarılmış. Kurtaran aile tarafından sahiplenen küçük fil on üç aydır aynı aileyle beraber yaşamakta. Sahibinin sesini, kokusunu ve kimi zaman nerede olduğunu hisseden bu sevimli fil sahibine oldukça bağlı. Aile üyeleriyle keyifli vakit geçiren filin büyüyünce aileyle beraber yaşamaya devam edip etmeyeceği ise bilinmiyor. Ama şimdilik küçük yaştaki fil ve bakıcısı olan kadın birlikte yaşamaktan çok memnunlar. Dünyanın dört bir yanında insanların evlerinde besledikleri tehlikeli ve sıra dışı hayvanlardan bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki siz evinizde yabani ve vahşi hayvan besler miydiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.